Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kırtasiye alışverişi videosuyla karşınızdayım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bugün ben A101'e uğradım arkadaşlar eve gelirken ve birkaç şey gördüm kırtasiye ile ilgili. Onlarla ilgili sizlere çekim yaptım. Videonun ilerleyen dakikalarında onlara da ulaşabileceksiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi A101'e geldik. Buraya okul malzemeleri biraz erken gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi size bunları teker teker göstereceğim. Bu defterler 120 yaprak, plastik kapak 8,95. Göstereyim. Şu lisanslı anaokulu kalem çantası 8 lira. Şunlar göstereyim size çeşitlerini. Burada da çeşitleri var. Bunlar da 9 lira. Burada gördüğünüz gibi çantalar var. Şöyle tek tek bir çanta. Fiyatları da burada yazıyor. Şöyle sırt çantası var arkadaşlar. 33 liraya. Bunlar gayet güzel. Şöyle göstereyim size. Robon marka. Şöyle. Gayet hoş. Şöyle mantar pano çeşitleri var arkadaşlar. 8 lira. Şöyle göstereyim. 8 lira bir tanesi. Böyle böyle. Yine böyle iki renk pembe ve mavi olmak üzere cam matarlar var. Bir de grisi var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatına şimdi bakacağım arkadaşlar. Yazacağım size. Şöyle 3,45'e tahta kalemleri var. Böyle. Daha sonra şurada figürlü keçeli kalem 12'li B-Star marka 10 lira. Şöyle göstereyim sizlere de. İki rengi var. Böyle. Burada resim defterleri var. 3,25. Şöyle göstereyim. Daha sonra şöyle yine A5 60 yaprak dikişli karton kapak defter var. 2,45. Şöyle renkleri de var. Şöyle fosforlu kalemler var. 3,45 bir tanesi. Şöyle göstereyim sizlere de. Burada çift taraflı fosforlu kalem yazıyor ama kendisini göremedim henüz arkadaşlar. Bunlar değildir herhalde. Fine liner çünkü bunlar. Bunlar 3,95. Şöyle göstereyim. Yine şerit taksi silici var 3,95'e.
Rotring kalem seti var. Öğrenci seti arkadaşlar. Bunların fiyatı bu gördüğünüz 25 liraymış arkadaşlar. Şöyle bir öğrenci seti var. Bunun fiyatı 4,75. Göstereyim. Kurşun kalem 8'li, şöyle göstereyim. 3,5 lira. Burada da var. Metal kalemlikler renk renk böyle arkadaşlar. Her rengini bulabilirsiniz. 7 lira. Şöyle göstereyim. Burada da kalemliklerin devamı 7,95. Şöyle ikili imza kalemi diye geçiyor sanırım. Biri mavi, bir siyah ama fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle simli kalemler de var. Note 101 marka. Yine şöyle tükenmez kalemler var renkli. 4 adet. Yine Note 101 marka ama bunların fiyatlarını henüz yazmamışlar arkadaşlar. O yüzden sadece size göstermek için şey yaptım. Bakıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi kırtasiye ürünleri dizilmiş yavaş yavaş. Şunlar ne kadar acaba? Bunlar güzelmiş. Çift taraflı dediği, fosforlu kalem dediği bu herhalde. 7,25 olması lazım arkadaşlar bunun fiyatı da. Bir de şöyle bir fosforlu kalem buldum arkadaşlar. Bu da Note 101 markasının şöyle değişik bir marka. Bunlar da hani dosya koyabileceğiniz zarf şeklinde kağıtlar, zarflar. Yine şöyle renkli fotokopi kağıdı buldum. Note 101 markasının 100 yaprak 10 lira arkadaşlar. Şöyle mataralar var 7,5 lira. Şunların fiyatı da yazmıyor henüz ama bakacağım sizler için. Yine şurada lisanslı kırtasiye seti var 23 liraya. Şöyle göstereyim sizler için 23 lira. Şöyle plastik kapak defterler mevcut. Desenleri çok güzel. Alışveriş videom bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben A101'den internet sitesinden de bir şeyler aldım. Şimdi onları da size göstereceğim. Evet, şöyle bir kolim var A101'den.
Evet. Bunları isterseniz sizlere şöyle, bunu kameranın önüne koymasaydım iyiydi tabii. Şöyle bir satranç takımı aldım arkadaşlar. 10.95 lira. Yani 11 liraya. Şöyle göstereyim sizlere. Çok hoş görünüyor bunu. Daha sonra neler aldım? Fiyatlarını buradan bakıyorum, internet sitesinden aldığım için. Şöyle fine liner okuyamadım. Kalem aldım. Onlu. 6.45 lira arkadaşlar. Markası ne bilmiyorum. Şöyle. Yazmıyor çünkü. <laughs> Şöyle Globox'tan 4 tane baskılı fosforlu kalem aldım. 2.45. Şöyle hepsini yeşil göndermişler. O kötü oldu sadece. Onun dışında şöyle bir, bu ne? Heh. Roller kalem ikili 5.95 arkadaşlar. Şöyle bir kalem aldım. 2 tane. Daha sonra Pensan'dan, bu neredeymiş? Bir saniye, hemen bulacağım şimdi. Fine Liner 10 renk plastik. Bu da 34.90. Galiba aldığım en pahalı şeylerden biri A101'den. Onun dışında şöyle bir Globox'tan Fine Liner, okuyamıyorum, kusura bakmayın şimdiden. Altılı 7.95. Şöyle göstereyim. Daha sonra şöyle renkli tükenmez kalem dörtlü 2.25. Bunları internet sitesinden aldım arkadaşlar. Şu kalemden iki tane aldım. Birini ablama verdim. Şimdi bu da neon jel kalem diye geçiyor. Yeşil rengini göndermişler. Orada seçim yapabiliyordunuz galiba. 1.75. Onun dışında şöyle bir kalem kutu aldım metalik. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Görünmüyor şu anda. 7, 7,5 gibi bir şey. Hah, gördüm. 5.95'miş arkadaşlar. Pardon, 7,5 değilmiş. 5.95'miş. Daha sonra şöyle bir baskılı versatil kalem dörtlü aldım. 4.95 yine fiyatlar. Şöyle 3 tane uçlu kalem ucu aldım. Kalem ucu 1.85. Şöyle bir matara aldım. 7.90 mı neydi? Öyle bir şeydi fiyatı. Bunu hatırlıyorum. Daha sonra şöyle bir kalem set aldım. Bu değil. Bu mu? Heh, 5.75. Şöyle göstereyim. Bunu yanlışlıkla aldım aslında. Böyle çok biraz çocuklara hitap ediyormuş ama ben öyle düşünmemiştim alırken. Daha sonra şöyle bir yapıştırıcı, yapışkan not kağıdı seti aldım. 3.95'e. Şöyle bir versatil kalem aldım arkadaşlar. Bunun markası Faber-Castell. Şöyle göstereyim. Bu aldığım güzel şeylerden. Bunun fiyatı da 18.90 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha sonra şöyle bir, bu nerede? Bir saniye. Heh. Globox figürlü keçeli kalem 12'li 9.95. Şöyle göstereyim. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Bunları aldım A101'in internet sitesinden. Videomu beğendiyseniz beğene tıklayarak kanalıma abone olursanız ve bana destek olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Cuma günü çok güzel bir çekilişle karşınızda olacağım. Cuma günü kanalımda takipte kalın. Görüşürüz.